Birkaç gün önce Ekinanbarı Desalinasyon Projesi ile ilgili Muğla Su İnisiyatifi bir basın açıklaması yaptı Ekinanbarı'nda. Ee, ve yani bu projenin aslında hem deniz ekosistemi açısından zararlı olduğu söylendi. E, ayrıca pahalı e, olduğu yönünde eleştiriler var. Şimdi bir yandan e, yine sadece Muğla Su İnisiyatifi değil ama diğer ekoloji örgütleri de e, aslında işte Geyik Barajı'nın suyunun termik santrallere tahsis e, edilmemesi gerektiğini söylüyor. Açılan davalar var. Muğla, e, Muski de e, dahil olmuştu yanlış hatırlamıyorsam bu davaya. E, yine iki bin yirmi dört yılında Büyükşehir'in yaptığı bir açıklama vardı bununla ilgili. E, Muğla'da, e, pardon Bodrum'un e, mevcut kaynaklarla yüzde altmış altısının e, karşılanabildiği ama geriye on dört nokta doksan dokuz metreküp su e, ihtiyacının olduğu ama zaten işte, e, Geyik Barajı'ndan e, termik santrale verilen de on dört milyon metreküp yaklaşık su olduğu söylemiş, e, söylenmişti. Yine mesela su e, tahsis yönetmeliğine baktığımızda birinci sırada e, şey geliyor, e, yurttaşın ihtiyacı, bu tür enerji tesislerine verilecek tahsis beşinci sırada e, yer alıyor. Yani sorum aslında hem e, yapılan eleştirilere dair e, neler söylersiniz, e, proje devam edecek mi?
Şimdi e, buranın bütün çevresel etki değerlendirmeleri yapıldı. Zaten bütün kurum, kamu kurum, kurum, e, kuruluş görüşlerinin hepsi alındı. Ve daha sonra özellikle o bölgede bakanlığımız, yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olumlu görüşlerini verdi. ÇED'le ilgili yine olumlu görüşleri verdi. Sonra diğer Tarım Bakanlığımız e, ve o bölgeden sorumlu diğer kurum kuruluşlar olumlu görüş verdi. En son yine e, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum oraya kamu yararı kararı imzaladı. Bakan yetkisinde çünkü. Biz zaten sonrasında artık bunun hayata geçirilebileceğini açıkladık. Ayrıca ekolojik yıkım şu anda suyla ilgili her alanda var. Yani zaten iklim krizinin etkilerinden kuraklık var. Barajlarda maalesef su yok. Aynı şekilde yeraltı suları sürekli yirmi dört saat insan için kullanıldığından yüz elli litre saniye, beşte bire otuz litre saniyeye kadar düştü. Aynı zamanda termik santraller meselesi, termik santrallerin kullandıkları, üç termik santralin kullandığı su e, neredeyse Bodrum'un bir yıllık suyuna yakın bir hacimde. Ancak Orada bahsettiğiniz gibi davalar açılıyor. Biz Geyik Barajı için dava açtık ama reddedildi davamız. Geyik Barajı'nın sadece ve sadece içme suyu kaynaklı kullanılması için başvuruda bulunduk ve dava açtık ama davamız maalesef reddedildi. Aynı şekilde Dalaman Çayı'ndan talep ettiğimiz elli milyon metreküpün üzerindeki bir su da yine oradaki çünkü e, akarsuyumuzdan ve Akköprü Barajı bölgesinden alacağımız suyu da sizin ihtiyacınız yok diyerek Devlet Su İşleri reddetti. Şimdi bizim en optimum çözümü bulmamız lazım. En optimum çözüm ki çevre etkileri de düşünülerek şu anda denizden arıtma. Ama atık suyunu o bölge çünkü bir Tuzla'dır aynı zamanda, balık üretim yeridir. O bölge ekolojik açıdan da çok kıymetli bir bölgedir. Sazlıktır. O bölgeden aldığımız su bir kere Suşi'nin kaynağından alınmayacak. Yani o denize artık e, boşalacağı yere yakın bir yerden alınacak. Ve sonra oranın tuzluluk oranı çok düşük olduğu için diğer deniz suyuna göre yüzde neredeyse otuz, şey yüzde yetmiş daha az. Yani diğerinin iletkenliği yüzde otuz beş ise bunun iletkenliği yüzde on üç. O yüzden e, çıkan suyu da o bölgedeki faaliyet gösteren toprak havuz e, da balık üreten çiftliklere vermek üzere onlarla da gerekli istişareleri yaptık. Yani oradan çıkan tuzlu suya zaten balık üretim çiftliklerinin ihtiyacı var. Ve biz onlara onu ileteceğiz. Onlar pompajla yani e, kuyular açarak o suyu çekiyorlardı. Şimdi biz arıtma tesisinden çıkan suyu onlarla buluşturacağız. Tabii ki belli bir bölümü de belki deşarjda olabilir yine kalanı ama o bölgenin tuzluluğunu, ekolojik yapısını, deniz ekosistemini minimum e, bozacak bir sistem. Yani hatta ben bozmayacağını düşünüyorum ki uzmanlar bazıları da bunu söylüyorlar. Tabii ki aksi düşüncede olanlar da olabilir ama biz bilimsel yapılan çevre etki değerlendirme raporlarına göre konuşuyoruz. O yüzden e, müsterih olsun su inisiyatifimiz, Muğla Su İnisiyatifi veya diğer inisiyatifler müsterih olsun. Bizi biliyorsunuz, biz şeffafız. Yani bizim belediyemiz şeffaf bir belediye. Her şey açık, ağzımızda. Samimi bir şekilde her şeyi anlatıyoruz. Zarar varsa onu da söylerim. Hiç benim için e, bu bir arkadaşlar kısıt değildir. Onu da söylerim. Çünkü biz buraya halkın yararına çalışmak için, kamu yararına çalışmak için geldik. Yani kamuya zarar verecek veya çevreye zarar verecek bir uygulamaya kesinlikle izin vermeyiz. Ama bugün eğer diyorsanız ki evet Bodrum'un veya Bodrum'un değil, Muğla'nın su ihtiyacı veya işte bölgenin yatağının ve diğer bölgenin su ihtiyacı Milas'ın nasıl karşılanacak? Bana göre termik santrallerin kapatılması lazım.
Evet, başka da bir bunun açıklaması yok. Tabii ki belli bir terminde, belli bir dönüşümle, adil geçişle yapılması gerekir. Yeşil enerjiye dönüş, bir taraftan istihdam için oradaki işçilerimizin, orada çalışan, oradan ekmek yiyen emekçilerimizin emeklerinin garanti altına alınması ve yerine koyduğumuz enerjiyle beraber de oradaki termik santrallere ihtiyaç kalmaması. Bu da belli bir terminde olabilir. Çünkü Türkiye bugün COP otuz biri yapıyor. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi'ni Türkiye'ye almanın gururunu yaşıyoruz. Bunu söyleyen aynı zamanda, e, bu bunlara da izin veren zihniyet ama. Hem ona onu söylüyor, COP otuz biri yapacağız diyor. Yani iklim kriziyle ilgili zirveye aldık, gurur duyuyoruz ama bir taraftan da vahşi madenciliğe, iklim krizinin etkilerini arttıracak birçok uygulamaya ve hatta yasaya, kararnameye de imza atan yine aynı kalem. Bunun da bilinmesi lazım. Bizim mücadelemiz öncelikle tabii ki, e, oradaki tahribatın önlenmesi. Akbelen açılmışken Sayın Başkanımız da bugün ifade etti. Akbelen bir semboldür ama bin dönüm orman orada şu anda kesildi. Henüz daha kömür falan çıkarıldığı yok. Şimdi altı bin dönüm arazi daha acele kamulaştırma kararıyla, e, bugün, e, madene açılmak isteniyor. Ancak seçimlerden önce hatırlarsanız yine, e, yüz yetmiş dokuz parselin acele kamulaştırılması çıkarılmıştı. Ama o dönemki siyasi iklim on dört Mart'ta, o dönem yani seçimlerden yirmi gün önce, hatta on altı gün önce. Evet. Bakın on bir Mart'ta alınan karar var. Diyor ki acele kamulaştırma lazım, kömür lazım. Sonra baktılar ki pabuç bağlı, iş siyasi bir tarafa gidiyor. Oy kaybettirecek. on dört Mart'ta Cumhurbaşkanı imzaladığı kararnameyi yeni bir kararnameyle geri aldı. üç gün sonra. E şimdi maden yasasını, yani bu li-, e, zeytinlik yasası dediğimiz zeytinliklerin madene açılmasının, e, sağlayan yasayı da geçirerek bu sefer iyice önünü açtılar ve şimdi de acele kamulaştırmayla altı milyon metrekare alanı, yani içinde üç tane dört tane köyü de barındıran altı milyon metrekare alanı açık madencilik ve oradaki tarımsal, e, kültürel, çevresel ne varsa hepsini yok edecek şekilde orman yapısı, e, açık madenciliğe açıyorlar. İşte su mu, bu mu? Yani oradaki yaşam mı, yoksa ucuz veya lignit kömürü mü? Oradaki enerji ihtiyacının yerine konabilecek rüzgar santralleri, güneş santralleri mi? Yoksa halen daha bu dünyadan artık tedavülden kalkmış olan Fosil yakıtlı kömür santralleri mi? Politikanız ne? Bunu açıklayın. Biz de su ihtiyacımızı o zaman nereden karşılayabileceğimizi bilelim. Barajdan mı alacağım yoksa desalinasyon mu yapacağım? Yer altını mı kullanacağım? Halkımın ihtiyacı olan, ki söylediğiniz anayasal olarak birinci sırada insan ihtiyacı vardır. Çünkü toplum sağlığını ilgilendiren bir konu bu. Yani toplum burada susuzluktan kırılırken e, gidip de termik santralin soğutma suyu için bunu kullanamazsın yani. Bu ikisi arasında bir öncelik olması gerekir. O yüzden bizim desalinasyon projemizi yapacağız ama eğer termik santraller tamam artık biz tedavülü doldurduk ki zaten yirmi beş sene önce doldurdular. Biz artık burada yerine yeşil enerjiyi de koyduk, rüzgarımızı, güneşimizi derse o zaman biz mümkün olduğu kadar diğer ekosistemlere zarar vermeyecek şekilde yeni bir politik karar gene alırız yani. Burada sorun yok. O yüzden halkımız müsterih olsun. Biz halkımızın ihtiyacı olan özellikle suyu değişik kaynaklara çeşitlendireceğiz. Aynı zamanda mevcut isale hatlarının, arıtma tesislerinin, şebekenin de yenilenmesi için büyük bir gayret içerisinde çalışacağız ki çalışıyoruz. Şu ana kadar yaptığımız yatırım iki bin yirmi beş yılında altı milyarı geçti. Yani MUSKİ olarak. Çünkü sürekli çünkü kayıp kaçak ve e, arkadaşlar yine patlakları çatlakları önlemeye gayret ediyoruz. Hatları değiştiriyoruz. E, bu da bir, bir de gri su kullanımını, yani atık su arıtma tesislerinden geri kazandığımız suyu temizleyerek, arıtarak onları tarımsal veya peyzaj veya temizlik alanlarında kullanmak ve böylece insan ihtiyacı olan ve çok kıt olan içme suyu ve kullanma suyunu muhafaza etmek, tasarruf etmek. Derdimiz bu. Son olarak şunu söyleyeyim. Bir de bölgemizde özellikle çim alanlar çok ciddi bir e, su sarfiyatına sebep oluyor. Çim yapılan bahçeler, peyzajlar. Biz belediye olarak kuru peyzaja zaten başladık. Ancak özellikle yeni projelerde, villalarda, otellerde çok büyük çim alanlar var ve bir e, arkadaşlar bir e, dönüm çim alan günde altı ton suyla sulanıyor. altı ton su bir kişinin bir aylık ihtiyacıdır. Bir kişinin bir aylık ihtiyacı günde iki yüz litreden altı tondur. O yüzden bunları da mimari planlarda kararlarla, imar planlarındaki kararlarla ve meclis kararlarıyla da kurala bağlayacağız. Aynı zamanda şu da olacak. Belli bir şekilde bizim biliyorsunuz kademelendirmemiz var su kullanımında. on beş tona kadar belli bir rakam otuz altı lira. Sonra on beş ile kırk ton arasında belli bir rakam. Sonra kırk tondan sonra da belli bir rakam. Yani yükseliyor. Sarfiyat arttıkça yükseliyor. Ancak bu konuyu çözmüyor. Çünkü cebimde param olan ben diyor suyu sonuna kadar kullanırım. Böyle bir Yaklaşımda. Biz burada insani ihtiyacı tespit edip bir aile dört kişi ise yirmi dört tona ihtiyacı varsa onun üzerindeki kullanımların hepsini denetlemeye çıkacağız. Sen bunu ne yapıyorsun? Araba mı yıkıyorsun? Halı mı yıkıyorsun? Ticaret mi yapıyorsun? Çim mi suluyorsun? Havuz mu dolduruyorsun? Ne yapıyorsun? Yani suda adaleti de bu MUSKİ sağlayacak Muğla'da.